Arkadaşlar Asya bisikletten düştü. Ee, bir geçmiş olsun için bir abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Asya da bu bir geçmiş olsun olur değil mi Asya? Asya da işte yüzü şey oldu. Yani kötü oldu birazcık. Ama hadi videomuza başlayalım. Asya. Ne kadar güzel. <gasps> Buranın hali ne böyle Asya? Hemen inerip çıkıp. Of. Şimdi oraları çok toparlayacağız ya. Bunları ütüleyip yerleri de silip oyuncakları toparlayacağız. Sonra da kahvaltı yapacağız. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben de bundan başladım. Asya da gördüğünüz gibi yerleri siliyor. Silebiliyor mu bilmiyorum. Asya, durumları iyi mi?
Hı?
Durumları iyi mi?
D.
Ne oldu?
D.
Kötüymüş arkadaşlar. O zaman Asya ütü yapsın. Yer değiştirelim. Evet. Yer değiştirdik. Asya, ütünü yapmayacağım mı? Hadi ütünü yap görelim, arkadaşlar da görsün. Gördüğünüz gibi ütü yapıyor. Bitti mi o? Her yerini güzelce yapacakmış. Yaptı.
Bu.
Tamam, onu yap şimdi.
Bu.
<laughs> Hepsini sıra sıra bitirdin. Neyse, benimkine dönelim. Evet, yerleri siliyorum gördüğünüz gibi. Oh, çok zor şunları. Evet. Asya.
Hı?
Asya.
Hı?
Ne yapıyorsun? Neyse, ben bir bitirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün işi bitirdim. Ama sessiz olmamız lazım. Çünkü Asya bebeği uyutuyor. Evet, biz de bunları, Asya bunları bitirdi ya arkadaşlar. Şimdi biz de bunları katlayacağız işte. Bunları ben katlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hazırladım şu anda, gördüğünüz gibi hepsini katladım.
No, no.
Şimdi bunları, yani gördüğünüz gibi şunu ve ayıcıkları şuraya dizeceğim işte.
E, E,
Aa, Tospik. Tospik kalmış burada arkadaşlar, yere düşmüş. Tospik, Niloya nerede? Niloya. Aa, Niloya gitmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi biz de bunu buraya koyalım.
E,
Şu eşyaları da şuraya çekelim.
E, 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 E,
Evet.
E,
Gördüğünüz gibi şimdi bunu
E, E, E.
ve bunu Ve bunu buralara diziyoruz yani.
E E E E E
Gördüğünüz gibi dizdik.
Yay.
Toz bitti.
Yay.
Aa, küçük ayıcık.
Yeah.
Burada mısın? Gel bakayım. Evet. Evet. Şimdi bebe yattı mı diye bakalım. Asya bebe yattı mı?
Hmm?
Yatmış bebe. Hadi gel. Hadi arkadaşlar bay bay yapalım.
Bye bye.